Adım Fahri Tuna. Adapazarlı biyografi ve portre yazarıyım. Bugün Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki gençler benden Sakarya'nın efsanelerini anlatmamı istediler. Biz de dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Birinci efsanemiz Şeyh İsmail İzzettin Efsanesi. Orhan Gazi yeni padişahtır. Osman Gazi'den sonra tahta çıkmıştır. Herkesin iyi bildiği gibi önce bin üç yüz yirmi beş yılında Bursa fethedilmiş, sonra kuzeye doğru Yalova, İzmit, Karamürsel o taraftan bu tarafa doğru gelinmektedir. Bin kişilik yaklaşık bir ordu vardır ve ordunun, yani Orhan Gazi'nin yardımcılarından biri Konur Alp'tir, bir diğeri de Akçakoca. Bu bölge Adapazarı ve çevresi fethedilmek için yola çıkılmıştır. Bilindiği gibi o zaman Adapazarı'nın merkezi bataklık olduğu için ovada bir köy, otuz haneli bir Rum köyüdür. Asıl fethedilmesi gereken bugünkü Büyük Esence denilen biraz daha Adapazarı'nın Sakarya Nehri'nin doğusunda, şehrin üç dört kilometre doğusundaki Tersiye Kalesi'dir. Orhan Gazi ordusuyla ve komutanlarıyla beraber oraya doğru, yani Akkova'ya, Adapazarı Ovası'na doğru yönlenir. Çevreyi kontrol altına almak ister. Ovada gezerken bir gün, yani ovayı fethi için dolaşırken bir gün nur yüzlü, tertemiz, güler yüzlü bir ihtiyarla karşılaşır. Selam sabahtan sonra ihtiyar, "Sultanım, izin verirseniz bugün ordunuzu ben doyurmak isterim" der. Padişahın da hoşuna gider. Sadece ve sadece on beş kişilik bir tencerede bulgur pilavı, etli bulgur pilavı yapar yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık bir sürede ve ayran hazırlar. Ordumuz da o sırada abdestini alıp namazını kılar. Öğle namazını eda etmiştir. Namazdan sonra bu nur yüzlü ihtiyar on beş kişilik bulgurla bin kişilik Osmanlı ordusunu doyasıya doyurur. Herkes şaşkındır. Orhan Gazi bu nur yüzlü ihtiyara, "Sultanım, bir emriniz var mı? Bir isteğiniz var mı bizden?" diye Sultan bu nur yüzlü ihtiyarı sorar. O da, "Estağfurullah padişahım, bizim ne talebimiz olabilir? Allah yolunuzu açık eylesin, fütuhatınızı bol eylesin" diye dua eder. Bunun üzerine Orhan Gazi Şeyh İsmail İzzettin olan bu nur yüzlü ihtiyara bir berat hazırlatır. O bölgenin gelirlerinin bu şahıs ve vakfına, yani tekkesine verilmesini buyuran bir buyruk. Daha sonraki gelen bütün Osmanlı padişahları aynı şekilde bu buyruğu tekrarlarlar. Hala bugün Adapazarı'ndan Akyazı civarında, Hendek civarında, sol tarafta biraz yüksekte tepede bulunan bu Şeyhler Köyü'nde, orada muhtarlıkta saklanmaktadır bu belgeler. İşte Orhan Gazi'ye ikram edilen ve ordusuna ikram edilen bu pilavın hatırına bu bölgenin köyün adı Şeyhler olmuştur. Şeyh İzzettin İsmail Vakfı devam etmektedir. İşte bu şeyhin adından ötürü böyle bir efsane söylene gelmektedir.